Abi bana vize çıkar mı? Çok fazla bu soru geliyor. Şimdi biliyorsunuz vize konusunda Türkiye'de turistik vizelerde işte randevu bulamıyorum, randevular yok vesaire gibi şeyler var ama biz turistik vizeye başvuru yapmıyoruz. Biz D tipi ulusal vizeye başvuruyoruz. Yani bu oturum izinli Residence Permit D tipi ulusal vize oluyor. Bu ulusal vize kapsamında genellikle ülkelerin konsoloslukları kolay kolay reddetmezler uygun profillere. Nedir uygun profil? Yani ben yeni mezun oldum veya yeni mezun oldum, işte birkaç sene çalıştım. Daha sonrasında bunu pekiştirmek için yüksek lisansa gitmek istiyorum. Yaşım 28, 29 yani olabilir, 27 olabilir. Yani bu tamamen durumdan duruma göre değişiyor. Ben son sınıf öğrencisiyim. Liseden yeni mezun oldum ama ben liseden 10 sene önce mezun oldum. Herhangi bir lisans programına gitmedim. İşte burada da biraz işte yarı çalıştım, yarı çalışmadım. SGK da yok, bir şey de yok, sigorta da yok. O zaman büyük ihtimal almaz. Çünkü sen Türkiye'de neden yapmadın diyor. Yani bunu devam ettirmedin. 10 sene aradan geçmiş. Yani sonuçta bu eğitim dediğim şey de sürdürülebilir bir şey aslında. Benim yaşım işte 50, yani yüksek lisans yapmak istiyorum. İşte lisansı da işte 20 sene önce bitirdim. Şu an çalışmıyorum. Yani siz karşı tarafa biraz vize için aslında empati yapmanız gerekiyor. Ben nasıl vize alabilirim? Aslında temel belli başlı sorular var. Şu, bu kişinin öğrenim geçmişi, eğitim geçmişi nedir? Yeni mezun oldu, işte çalıştı veya işte iş arıyor. Sonuçta eğitim için gideceği için o ülkeler aynı zamanda öğrenciden uluslararası öğrenci olduğu için para kazanıyor. Yani bütün konsolosluklar için çok büyük bir artı. Türkiye'de çok fazla uluslararası öğrenci var. Amerika'da, Batı Avrupa'da, Orta Avrupa'da, her yerde aslında. Ve bütün devletler burs veriyor. Çünkü bir bakımdan bu aslında yumuşak güç oluyor. Sonuçta Erasmus'a giden bir öğrenci bile ilk gittiği memlekette, ben İspanya'da Madrid'de yapmıştım. Oraya aşık oluyor ve orayı aslında kendisine böyle bir ikinci vatan belirliyor. Bu gerçekten önemli bir şey. Oraya bir entegre oluyorsunuz, uyum görüyorsunuz. Belki ilk defa yurt dışına oraya çıkıyorsunuz. Orada epey bir zaman geçiriyorsunuz. Onun haricinde düzenli gelir, eğer ki yani mezun olduysanız mesela veya sponsor göstermeyeceksiniz. Sponsorlarınız da aslında düzenli gelir olması her zaman vize için büyük bir artıdır. Yani benim milyon dolarlarım var, işte yatım var, katım var, tamam, ama o düzenli geliri görmek istiyor. Çünkü her ay belirli bir düzeyde orada sizin kendi kendinize yetebiliyor olmanız lazım eğer ki burs almayacaksınız. Bunu Almanya mesela nasıl yapıyor? 12.000 euro banka hesabınızda göstermeniz gerekiyor diyor ve bu banka hesabını da diyor ben bloke ediyorum. Her ay işte 1000 bin çekin diyor mesela bu parayı. İşte Almanya örneği bu. Macaristan bu şekilde bloke hesap yapmıyor, örnek veriyorum. İşte Avusturya'da yapmıyor. Bir tek Avrupa'da bu şekilde Almanya yapıyor. Hollanda tüm parayı birden istiyor. Sonrasında geri atıyor. Her ülkenin aslında farklı dinamikleri var.
Daha sonrasında yani sonuçta siz eğitimli bir kişi olduğunuz için veya eğitim almak istediğiniz için de yani ülkeler bir liste yaptığı zaman suç oranının en düşük olduğu grup hangisidir? Yani eğitim alan grup, yani eğitimli grup. O zaman gelsin, hoş gelsin. Aynı zamanda eğitim alırsa buraya bir yatırım getirir, buraya bir istihdam getirir veya benim açık olduğum bir istihdama karşılık verir. Bütün ülkeler, bakın, bütün ülkeler, tekrardan söylüyorum size. Mezun olduktan sonra size zaten bir çalışma izni veriyor. Okurken de veriyor bu part time ama okulu bitirince özellikle Avrupa ülkelerinde size bir yıllık bir çalışma izni veriyor. Yani çalışma izni derken arama izni yani. İngiltere bunu direkt kayıtsız şartsız 2 sene veriyor baktığımız zaman. Kanada bunu 2 sene okursanız master 3 sene veriyor artı olarak. Her ülke aslında düzgün öğrenci profili ister. Tabii ki de yaş konusu, yani bu da aynı şekilde etkili. Daha önce yurt dışına çıktınız mı? Yani ama nerelere gittiniz? Özellikle de siz nereye başvurdunuz? İşte Schengen bölgesine başvurdunuz. Yani işte ne diyelim ki Çekya'ya başvurdunuz. Size şu soru akla gelebilir. Size şunu aklınıza getirebilirsiniz. Benim başvurduğum yere ben daha önce oralara gittim. Yani Avrupa Birliği'nin herhangi bir üye ülkesine gittim mi? Gittiyseniz bu büyük bir artı oluyor. Çünkü gidip gelmişsiniz. Orada bir güven var yani. Evet bu Türkiye'de aile bağları yüksek. Ülkesine geri dönecek diye bir imaj oluşuyor aslında. Veya işte vize prosedürlerinin çok güç olduğu Amerika, Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya gibi ülkelerden de vize aldınız mı diye bir soru gelebilir. Bunun öncesinde size tavsiyem zaten işte Balkanlara gidip gelmeniz, işte mesela bir Dubai yapmanız vesaire veya bir Asya turu yapmanız, bunlar hep sizin için artıdır. Çünkü niye? Ekonomik gelirim var, turistik amaçla gidiyorum. Ve daha sonrasında mesela D tipine başvurduğunuz zaman sizden zaten vize belgelerinde daha önce üye devletlere gittiniz mi gitmediniz mi diye zaten size bunu soruyor. Temel olarak uygun profillere her zaman vize verilmektedir. Çok çok yüksek oranda. Eğer bu öğrencinin işte bir suç şey yoksa veya bir suç şeyi barındırmıyorsa yani hiçbir ülke aslında vize reddi bu manada vermez.